Tamam, bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Şöyle beyaz bir elbise giydim. Çok tatlış, gelinliğe benziyor. Süsleneceğim, püsleneceğim. Eşimin iş yerine gideceğim. Ona diyeceğim ki işte bizim özel bir tarihimizmiş gibi ama unutmuş gibi muamele yapacağım. Gelin makyajımı da yapıyorum. Gelin olmuş gidiyorsun. Bana veda ediyorsun. Size şöyle boydan da göstereyim. De hazır, ben de hazır. Elon tipini görseniz çok tatlı oldu. Hayır elleme, süslendim babana. Hayır. <laughs> Oğlum düğünüm var benim, inanmıyor musun? Şimdi onun iş yerine geldim. Şurada şu an. Ben bugün niye beyaz giydim acaba?
Niye?
Niye bilemem.
Prenses olduğu için.
Yok. Düşünse bulur. Neye bakıyor? Hayır, telefona bakarak ne?
Bugün ay yıl dönümü.
Ne ay yıl dönümü, yalancı. <laughs>
Ay yıldırımı ne lan?
Ay yıl dönümü işte abi.
Artık niye böyle giydiğimi söyler misin? Neyi unutmuş olabilirsin?
Neyi unutmuşum?
Sen düşün. Bir daha hiçbir özel gününü hatırlamayacağım.
Telefonum nerede?
Niye?
Tarihe bakacağım.
Baktın o yemez artık.
<laughs>
Söyle.
Bugün ay yıl dönümümüzmüş.
Ve sen unutmuştun öyle mi?
Evet.
Hmm.
Ama daha saat 12'yi geçmedik, 12'ye kadar sürem var.
<laughs>
Yani hatırlayabilirdim 12'ye kadar.
Ben böyle yapmasam hatırlayacak mıydın?
Akşam ben tarihe bakıyorum. Anladın mı?
Allah Allah.
Ferruh atlar mısın?
Evet. O kadar hazırlık ama ne olsun hatırlamadım. Bir de üstüne
Sana akşam güzel nargile yapacağım.
<laughs> ya sağ ol.
Al. Al.
Hediyeye bak.
Yıl dönümü hediyesi. Nargile tütün.
Ya aşkım çok düşüncesi hiç atlamaz. Aşkım bir şey söyleyeceğim. Ben bugün bu beyazı giydim ya.
Evet. Hı hı.
Bilerek dedim ki özel bir günümüz atladı diyeceğim dedim. Videoyu öyle yaptım. Normalde hiçbir özel tarih değil ama sen hemen düştün. Yok ay dönümümüz, yok yıl dönümümüz, yok şuyumuz buyumuz.
Ben.
Hiçbiri değil ki bugün.
Ne?
Hiçbir şey değil. Ben beyaz giydim diye. <laughs>
Niye lan kandırıyorum ben? Ben bugün ay dönümümüz zannettim. Ben de ay dönümümüz dedim.
Neyse ben hediyemi kapmış oldum bu sayede.